Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karışık kitap alışverişi göstereceğim. Yani hatta bir üç tanesi alalı bir ay falan oldu. Karışık göstereceğim. İlk olarak serinin pembe defteri. Bunu babam Tahtakale'den almış bize. Böyle kapağı pembe falan bize almak istemiş. Ayracı var bu şekilde. Bu kitabın fiyatını bilmiyorum. on lira civarıydı. Söyle, yani sorduğumda on lira civarı bir şeydi demişti. Kardeşim okudu, ben okumadım. Ee, diğer kitabım Postacı Kapıyı Çalmayacak. Bu kitap Migros'ta dokuz doksandı. Ben de bu kitabı zaten Okuoku'dan almak istiyordum. Migros'tan aldığım için almadım. Bu kitabı da merak ediyorum. Okuyunca kitap yorumunu çekeceğim. Dediğim gibi dokuz doksan. Ve diğer üç kitabımıza geliyoruz. Bunları sahaftan aldım. Aslında sahaftan başka kitaplar da almıştım da onları başka bir videoda göstermek istiyorum. Şimdi bu üç kitap. Yaklaşık bir ay önce aldım. Neyse, karışık göstereyim. İlk kitabım Aynı Yıldızın Altında. Bu kitabı okumadım ama filmini izlemiştim. Filmi çok güzel ve duygusal bir filmdi. O yüzden kitabını da okumak istedim. on T L bu kitap. Arkasında yirmi beş yazsa da. Yani biz on T L'ye aldık pazarlıkla falan. Bu kitap dediğim gibi daha okumadım. Okursam kitap yorumlarını çekerim. on T L. Ee, şimdi bir serinin ilk iki kitabını aldım. Bu seri Haşhaş serisi. Birinci ve ikinci kitapları. Bu kitapları on T L'ye alabildiğim için çok mutluyum. Yani ikinci el olsa da birazcık şuraları böyle yıpranmış gibi. Şuraları. Kamera netliyor mu şu an hiç bilmiyorum. E, Fısıltı ve Çığlık. Bu kitapların etiket fiyatı kırk liraya yakındı galiba. otuz yedi buçuk lira falan. Onar liraya aldım bu kitapları. O yüzden çok mutluyum. Bunları da henüz okumadım. Şimdi şöyle genel olarak bir göstereyim. Alışverişim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ee, şuradaki ya da şuradaki anketlerden anketlere katılın ve önerilen videolara gidebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz.